Gökalp. Gökalp için de aslında son 2 ay, onun için de belki de bütün akan suları durdurup yardımcı olmamız lazım. SMA tip 2 hastası Gökalp, 2 yaş öncesinde yapılabilen bir gen tedavisi için Amerika'ya götürmek istiyor ailesi onu. Ancak bu tedavinin masrafı 2 milyon 400 bin dolar. Şu ana kadar 3 aydır yapılan kampanyada sadece bu rakamın onda biri 240 bin dolar toplanabildi. 2 ay içerisinde bu para toplanamazsa Gökalp tedavi trenini kaçırabilir.
Hayatının daha iyi olabilmesi için desteklerinizi bekliyoruz. Gen tedavisinin fiyatı 2,4 milyon dolar. Yaklaşık 2 ayımız kaldı. Herkesten oğlum için yardım bekliyorum.
22 aylık Gökalp'in hayata tutunabilmesi, yürüyebilmesi için tek umudu bu. Ancak Amerika'da uygulanan gen tedavisini alabilmesi içinse önünde sadece 2 aylık bir süre kaldı. Toplanması gereken tutar tam 2 milyon 400 bin dolar.
Gökalp yaklaşık 22 aylık olacak. Şu anda yürüyemiyor, bağımsız kendi oturamıyor. Yani kısa bir süre oturabiliyor. Biz bunu yaklaşık 10 aydır fizik tedaviyle başarabildik.
Bursa'da yaşayan Sefa ve Yelda Küçük çiftinin oğulları Gökalp'e 11 aylıkken bir çeşit kas hastalığı olan SMA tip 2 teşhisi kondu. Gökalp bebek hem ilaç tedavisi hem de fizik tedavi almaya başladı.
Devletin karşılamış olduğu ilacı yılda 3 defa omurilikten iğne yoluyla almaktayız. Fakat o ilaç bir gen tedavisi değil ve ömrü boyunca bu ilacı almak zorunda.
Küçük çifti Amerika'da yalnızca 2 yaş altı bebeklere uygulanan bir gen tedavisinin SMA tip 2 hastalığını büyük oranda iyileştirdiğini öğrendi. Tedavinin oğulları için de umut olabileceğini düşündüler. Ancak masraflar 2 milyon 400 bin doları buluyordu. Çiftin karşılayacak gücü yoktu. Mayıs ayında Gökalp bebek için yardım kampanyası başlatıldı.
İleriye doğru hastalığın ilerlememesi açısından Amerika'daki gen tedavisine ihtiyacımız var.
Şu dünyadaki en güçlü kişi küçükten gelendir.
3 aydır bir kampanyamız var. Yaklaşık %10'unu geçtik bu kampanyada. Daha çok yolumuz var. Bunun için Gökalp'e desteklerinizi bekliyoruz.
Aradan 3 ay geçti. Zamana karşı yarışta toplanması gereken 2 milyon 400 bin doların 281 bin dolarlık bir kısmı toplanabildi yalnızca. Şimdi ise önlerinde sadece 2 ayları var. Zaman daralıyor. Gökalp bebek 2 ay sonra 2 yaşına bastığında gen tedavisi şansını da tamamen kaybetmiş olacak. Küçük çifti oğulları için destek bekliyor.
Kısa zamanda bu meblağa ulaşıp bu tedaviyi almamız gerekiyor. Gökalp'in bir süper kahraman olması için bugün siz onun kahramanı olun.
Gökalp'in süper kahraman olması için bugün bizim kahramanlığımıza ihtiyacı var. Az çok demeden hayatının baharındaki bu güzel evladımız için belki de elimizi taşın altına koymanın vaktidir. Sadece 2 ayı kaldı sevgili izleyenler.